Bakalım şimdi Mutfağım Şahane'de ülkemizin hangi güzel lezzeti ekranlara gelecek? Ben de merak ediyorum.
Özlem Hanım merhabalar. Konya'mıza hoş geldiniz. Bugün size anneannemle beraber.
Konya'nın Opruk Yaylası'nın kaymaklı bulgur pilavını yapacağız.
Evet, isterseniz hemen başlayalım. Yarım kilo bulgurumuz var. Tereyağımız var. Yaklaşık 150-200 gram kadar. 700 gram kaymağımız var. Bir kaşık yoğurdumuz ve bir yemek kaşığı kadar da tuzumuz var. Öncelikle bulgurumuzu haşlamak için kaynar suyumuzu alıyoruz. Tencereme döküyorum. Tuzumu istersen sen dök anneanneciğim. Bu sırada suyumuz kaynamaya başladı. Biraz fokur fokur kaynamasını bekliyoruz. Ardından bulgurlarımızı ekleyeceğiz.
Yarım kilo bulgur.
Evet, bulgurumuzun haşlanmasını bekleyeceğiz. Ağzını kapatıyoruz, altını kısıp haşlamaya alıyoruz. Bulgurumuz haşlandıktan sonra süzüp diğer işlemimize başlayacağız. Bulgurumuzu haşlamaya bırakmıştık. Güzelce haşlandı. Suyunu süzdük. Bulgurumuz burada. Şimdi geri kalan işlemimize başlıyoruz. Evet anneanne, ilk hangisini koyuyoruz?
Kaymağımızı koyuyoruz.
Tamam. Ben sana tutayım istersen. Evet, şu an anneannem öncelikle kaymağımızı ilave ediyor. Kaymaklarımızı tenceremize alıyoruz. Arkasından tereyağı ekleyeceğiz. Gerçekten enfes bir pilav. Bir yediniz mi her zaman devamını isteyeceğinize garanti veriyorum. Evet anneanne, yağ vereyim sana. Şu an biraz yağ koyuyoruz. Biraz da tuzumuzu atıyoruz. Eskilerin ölçüsü bir çimdik kadar tuzumuzu atıyoruz. Tuz ölçüsü vermiyoruz. Biraz da yoğurt koyuyoruz. Yoğurt koymamızın amacı ne anneanne?
Yoğurt koymamızın amacı eski kaymaklar olmadığı için, şimdiki kaymakların çok şeyi özelliği olmadığı için onun içinde yanmasını sağlıyor.
Evet, size değişik bir şey söyleyeceğim. Bu yanık pilav. Kaymak ve tereyağımızı iyice yakıyoruz. Siyah siyah oluncaya kadar yakıyoruz. Pilavımızın asıl özelliği bu. Evet, şimdi kaymağımızı yakmaya başladık. Kaymağımız güzelce yanacak. Bu işlem birazcık uzun sürecek bir işlem. Kollarınızın sağlam olması lazım ki bu pilavı karıştıra karıştıra güzelce yakacağız. Altını kısıp güzelce pişiriyoruz. Şu anda kaymağımız, tereyağı ve yoğurt üçlümüz yeterli aşamaya geliyor. Gördüğünüz gibi içinde karalıklarımız oluşmaya başladı. Bizim için önemli olan bu karalarının oluşması. Birazcık daha yakmaya devam ediyoruz ve arkasından haşlanmış ve süzülmüş olan bulgurlarımızı ekleyeceğiz. Beraber karıştıracağız ve servisimize hazırlayacağız. Oldu mu anneannem?
Birazcık daha.
Mis gibi kokular geliyor.
Dök Esra bulgurunu.
Şu anda bulgurlarımızı kaymağımızla birleştirdik ve karıştırmaya başlıyoruz. Hepsini beraber güzelce karıştıracağız. Ay sakın yaktım diye korkmayın. Bunun amacı yanması. Bu pilavı herkes bilmez. Konya'nın çoğu çevresi bilmez. Konya'nın Opruk köyünde daha çok yapılır. Aa, Konya'da böyle pilav var mı biz bilmiyoruz demeyin. Opruk'a gidin, herkes size bu pilavı yapar. İşlem tamam mı anneanne?
Tamam.
Tamam, şimdi servisimize hazır pilavımız. Ellerine sağlık anneanneciğim.
Afiyet olsun.
Anneannemden aldığım lezzeti şu an anneannemle beraber yapıyorum ve size sunacağız. Pilavımız hazır. Şimdi son dokunuşumuzu yaptık. Ve pilavımız hazır. Konya'mızın meşhur kaymaklı bulgur pilavı. Evet anneanneciğim, bak bakalım tadına. Bakalım nasıl olmuş. Tam aradığımız lezzet bu. Anneannemin yaptığı gibi biz de yapabilmişiz. Afiyet olsun Özlem Hanımcığım. Teşekkür ediyoruz. Konya'mızın meşhur kaymaklı bulgur pilavını burada bitirmiş bulunuyoruz. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.